Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size temettü işlemlerinden yani kar payı işlemlerinden bahsedeceğim. Muhasebe kayıtlarına nasıl alıyoruz? Bunların üzerinde duralım. Şimdi konu başlığımız gördüğünüz gibi temettü kar payı işlemleri. Sizler için örnekler hazırladım ve 2-3 tane de ipucu vereceğim arkadaşlar bu videoda. Şimdi başlayalım. Birinci örneğimiz diyor ki işletme spekülatif amaçla aldığı hisse senetlerinde 3000 TL kar payı tahakkuk ettiğini öğrenmiştir. Bunu öğrenmiş. İlk aşamamız bu. Daha sonra zamanı yani geldiği zaman banka aracılığı ile tahsil etmiş. Bankada bu yapmış olduğu hizmet karşılığında 200 TL komisyon bedeli almış işletmeden. Şimdi ben burada iki tane YMY maddesi yapmam gerekiyor. Hemen yapalım. Burada arkadaşlar bu hisse senetleri sorusunda eğer spekülatif diyorsa size burada kullanılacak hesap tek hesaptır. Bu arkadaşlar 649 ile başlayan hesaptır. Şimdi gelelim. Birinci maddemiz. Ben ilk önce ne yaptım arkadaşlar? Hisse senetlerinden kar payı tahakkuk ettiğini öğrendim. Ben bu işlemi nasıl yapacağım? Hisse senetlerinde kar paylarını takip ettiğimiz, borçta çalıştığımız bir hesap var arkadaşlar. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. O zaman ben ne yapıyorum onu? Borçlandırıyorum. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Hangi tarihte ise işte tarihte verir, soruda size tarih verir. O tarihi de oraya yazarsınız. Ne kadar arkadaşlar? 3000 lira. Peki karşılığında hangi hesabı alacaklandıracağım? 649'u. Neden? Spekülatif dediği için arkadaşlar. 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabında alacaklandırmış oldum. Demek ki öğrendiğim gün yapacağım tahakkuk kaydım bu. Ben bunu ne yaptım, bu hisse senetlerini bankaya verdim. Zamanı geldi dedim ki bunları tahsil et. Evet, bankada bunu tahsil ediyor. Zamanı geldi. Hangi tarihteyse tarihi yazdık. Tahsil ettiğine göre benim banka hesabıma mı geldi bu para? Evet. O zaman 102 bankalar borçta. Bankalar hesabımı borcu aldım arkadaşlar. Ne kadardı? 3000. Ama bu paranın içinden 200 TL ne kesilmiş? Komisyon bedeli. Biz komisyon bedelini hangi hesapta takip ediyoruz? 653 komisyon giderleri hesabı. Ne kadar? 200.
3000 lira mıydı benim temettü gelirim? Evet. 200'ü çıkarırsam arkadaşlar 2800 lira demek ki benim bankaya giren temettü gelirim. Peki karşılığında hangi hesabı çalıştıracağım? Tabii ki 136'yı çalıştıracağım. Çünkü ben 136'yı açtım. Borçta şu an 3000 lira tahakkuk ettirdiğim tutar duruyor. Bunu kapatmam gerekiyor. Hemen tahsil ettiğimde geldim 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını alacaklandırdım. Ne kadar arkadaşlar? 3000 lira. Ve bunu kapatarak ben temettü gelirlerimin tahsilatını da ne yaptım? Muhasebe kayıtlarıma aldım arkadaşlar. Bu hisse senetleriyle ilgili bir durumdu. Şimdi biz biliyoruz ki hisse senetlerinde yani eğer yatırım amaçlı aldıysak geçici yatırım değil de hani bir yıldan kısa değil de bir yıldan uzun vadeli yatırım amaçlı aldıysak bunların oranları var biliyorsunuz. Bu menkul kıymetlerin ve isimleri de değişiyor. İsimleri değişince kullandığım hesaplar da değişiyor arkadaşlar. O zaman bakalım, ben bir örnek verdim. O örneğe ait 3 tane senaryo düzenledim. Bu 3 senaryoda arkadaşlar ortaklık paylarının birazdan bahsedeceğim. Hangi oranlarda ben ortaksam şirkette onlardan elde ettiğim temettü gelirlerini nasıl muhasebeleştireceğim? Bunu göreceğim arkadaşlar. Şimdi işletme ortak olduğu Mavi AŞ'den 10.000 TL temettü geliri elde edeceğini öğrenmiş. Bakın tahsil etmiyor, öğreniyor. Hangi tarihte olduğunu artık 1 Temmuz diyebiliriz, 10 Temmuz diyebiliriz, 10 Kasım diyebiliriz, hiç fark etmez. Tarihlerimizi buraya yazarız. Soruda size tarih verirler zaten, tarihi önemserlerse. Normalde muhasebe sisteminde tarih önemlidir biliyorsunuz. Mutlaka yazmamız gerekiyor. Evet, devam ediyorum ben. 10.000 TL temettü geliri elde ettiğimi ben ne yapmışım? Öğrenmişim. Nereden? Mavi AŞ'den. Eğer diyor ki benim Mavi AŞ'ye ortaklık payım %6 ise, yani arkadaşlar %10'un altındaysa, yani 0 ile 1 ile %10'un altındaysa arkadaşlar ortaklık payım, ben burada ne kullanacağım arkadaşlar? Bu benim için bir bağlı menkul kıymettir. Bağlı menkul kıymet de %10'a kadardır. %9 dedim, biter yani. 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabını kullanacağım. Tıpkı nerede kullandığım gibi, hisse senetlerinde kullandığım gibi. Hemen yine aynı hesabı arkadaşlar borçlandırıyorum. O değişmiyor. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlandırdım. Ne kadar? 10.000.
Karşılığında eğer bu bağlı menkul kıymetse, yani %10'un altındaysa neyi çalıştıracakmışım? 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabı ne kadar? 10.000. Devam edelim. İkinci senaryomda da diyorum ki ben bu 10.000 lira, yani Mavi Ayşe'ye ortaklık payım %25. %25 ise arkadaşlar ben %10 ile %50 arasına iştirak diyorum. Bu neydi? Bağlı menkul, onu da yazayım. Bu iştirak. Bu iştirakın arkadaşlar soruda size şu şekilde de gelir. Katılım olarak da gelir. Bunlar da ipuçlarıdır. Bunları da not almanız öneririm arkadaşlar. Devam ediyorum. İştiraktan ben eğer ortaksam yine aynı hesabı borçlandırıyorum. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı. Peki karşılığında hangi hesabı ben alacaklandıracağım? 640 iştiraklerden temettü gelirleri arkadaşlar. 640 iştiraklerden temettü gelirleri hesabı. Ne kadar? 10.000. 10.000. Şu A, B, C dediklerimi ayrı ayrı sorular olarak düşünün. Tamamen ana soruya uygun olarak 10.000 lira %10'un altındaysa, 10.000 lira %10 ile %50'nin arasındaysa arkadaşlar. Yani bir soruya bağlı iki tane yapmıyorum. Sadece 3 tane senaryo düşünerek size bunları anlatmaya çalıştım. Çünkü her biri ayrı ayrı sorularda gelebilir. Aynı sorunun içinde hepsini de sorabilirler ama size oranlarını ve ne kadar ölçüde hangi katkı payıyla ortak olduğunu belirtmek gerekiyor soruda. Devam ettim arkadaşlar. Diğer üçüncü senaryomda ne demişim? Ortaklık payı %55 ise, yani %50'den büyükse arkadaşlar. Bu ne olacak? Benim için bağlı ortaklık. Yine aynı hesabımı borçlandırdım. 136 diğer çeşitli alacaklar hesabı 10.000 lira. Hangi hesabı alacaklandırıyorum? 641 bağlı ortaklıklardan temettü gelirleri hesabı ne kadar? 10.000.
Buraya kadar yapmış olduğum işlemler benim faiz demişim, temettü gelirimi öğrendiği gün, yani tahakkuk ettiği gün. Eğer tahsilat aşamasına geldiği zaman arkadaşlar ikinci senaryoyu yapacağım. Tabii ki hangi senaryoyu? Bu senaryoyu yapacağım arkadaşlar. Bankaysa komisyon kestiysem bu. Yine 136'yı alacaklandıracağım. Kasama aldıysam ne yapıyorum arkadaşlar? 100 kasayı herhangi bir komisyon ödemediysem 100 kasayı borçlandırıp onun tutarında da işte 136'nın tutarında da 100 kasayı borçlandırıp 136'yı da alacaklandırıyorum. Önemli konulardan bir tanesidir. Sınavlarımızda gelebilitesi yüksek olan sorulardandır. Gerekli önemi ve hassasiyeti göstermenizi tercih ederim arkadaşlar. Buraya kadar bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı bir eğitim geçirmişizdir. Diğer eğitim videolarımda görüşmek üzere.